Banliyöde küçük bir evde, ben Heller, inanılmaz derecede büyük bir projeye girişmiş durumdayım. Önümde bir sürü parça var, her detayı azami özen ve tutkuyla inceliyorum. Birdenbire karım Sarah düşüncelerimi böldü. Ayrılmadan önce bir öpücük istiyordu. Gitmeden önce Sarah, benim özel olarak hazırladığım bir fincan kahve için tutturdu. Dürüst olmak gerekirse, karımın gitmesini hiç istemedim. Beş gün evlendiğimizden beri ilk kez ayrıldığımız en uzun süreydi. Birbirimizi çok seviyoruz ve harika bir hayatımız var. Detaylara dikkat eden titiz doğamla, Amerikan hükümetinin istihbarat teşkilatından daha uygun bir yer bulamazdım. Ofiste tam bir idol olan bir var ama o hep bana gelip yardım istiyor. Çözme ve analiz bölümünde çalışıyorum. Her gün bana hassas bilgiler sağlayan, kiracı olduğunu iddia eden biriyle temas halindeyim. O sabah kiracı bana son derece şok edici bir dosya gönderdi ve sadece kişisel bilgisayarda açılmasını, kesinlikle iş bilgisayarının kullanılmamasını tembihledi. Buradaki en tecrübeli analist olarak görülsem de, benim de kendime ait, dış dünyadan tamamen izole, inanılmaz çözme yeteneğine sahip bir mahzenim var. Dosyayı çözdüğümde, hükümetin imzaladığı, dünyanın dört bir yanındaki birçok mekana ve insana saldırı emri veren ve sonra bunu terör saldırıları olarak gizleyen emirleri görünce donup kaldım. Tüm belgelerde tek bir kişinin imzası vardı. İstihbarat teşkilatının başı Moore. Buna rağmen sakinliğimi korumaya çalıştım. Şimdilik sadece izin günü bitene kadar izin alıp eve gideceğim. Ama sonrasında karımı aramaya çalıştım ama açmadı ki bu son derece garip çünkü birbirimizin telefonlarına her zaman cevap vereceğimize söz vermiştik. Ertesi sabah büyük patron Moore ofisinde beni bekliyordu. Bu, onun en üst kattan buraya kadar inmesinin ilk seferiydi ve herkes bunun iyiye alamet olmadığını biliyordu. Moore beni doğrudan emniyet müdürü O'Brien, Ayne yanına götürdü ve ben endişelenmeye başladım. Ama aldığım haber binlerce kat daha kötüydü. Dün gece karımın kaldığı otelde bir saldırı olmuştu. Ne yazık ki ölen kurbanlardan biriydi. Bu şok edici haber karşısında henüz kendime gelemiyordum. Carlos beni eve bıraktı, caddenin tamamı zaten haber peşinde koşan gazetecilerle doluydu. Benim için onlar, benim acımı parçalamaya hazır, akbaba sürüsünden farksızdı. Beş günlük iş gezisi, sevdiğim kişiden sonsuza dek ayrılığa dönüştü. Ancak ben, oturup cevabı bekleyen biri değilim. Ertesi sabah Moore'un ofisinde hazır bulundum ve onlarda ne varsa hepsini öğrenmek istedim. Vest giymiş, analist olan Caleb adında bir çaylak, bana bu işi uzmanlara bırakmamı söyledi. Ölen kişinin karım olduğunu ve öylece durup hiçbir şey yapamayacağımı dişlerimin arasından söyledim. Bu dokundurma sayesinde birkaç gün izin alabildim. Moore beni bilgisayarlardan uzak tutmak istiyordu ama içimden bir ses, bunun basit bir durum olmadığını söylüyordu. Birkaç gün sonra Sarah, ayna cesedi getirildi. Saldırıda sadece iki kişi ölmüştü ve olayın koşulları bana son derece şüpheli geldi. Karımın bavulunda Sarah, I N döndüğünde bana vereceği bir tür bulmaca kutusu olan bir hediye buldum. Gözyaşlarım tükendiğinde ofise döndüm ve işe koyuldum. Beni bir şey dürttü. Kiracının sağladığı dosyalarda neler olup bittiğine dair bir ipucu veya işaret bulabileceğime dair.
Sadece birkaç saat içinde tüm saldırıyı analiz ettim. Bu bir saldırı değil, çetelerin birbirini halletmeye döndüğü başarısız bir soygundu. Sarah'ın olaya karışmasının tek nedeni, ses tanıma teknolojisini kullanarak başkalarını kurtarmaya çalışmasıydı. Faillerin kimliğini bir Rus ve Güney Amerika biriminden oluşan bir grubu belirledim. Ancak karımı tam ortada, sokakta infaz eden son isim kimliğini gizli tuttu. Yine de karısını öldüreni bulmaktan daha çok beni harekete geçirecek hiçbir şey yoktu. Tüm kameralardan gelen bakış açılarını kullanarak ve nesnenin yüzü hakkında yeterli bilgiyi toplayarak sokağın doğru bir üç D kopyasını oluşturdum. Adı Hortz, düzinelerce ülkede aranan bir paralı asker ve Londra'da her sabah uğradığı bir kafede yaşayan bir akrabası var. Caleb'in bütün bir haftada başaramadığı şeyi ben bir gecede hallettim. Hortz'un akrabası Gretchen şu anki en önemli ipucum ve onu yakalamak istiyorsak hızla hareket etmeliyiz. Ancak bunun yerine psikoterapiye gönderildim. İşe geri döndüğümde ev sahibinin gönderdiği tüm belgeleri bastım ve Moore ile yüzleşmek için doğrudan Moore'un ofisine gittim. Moore ve Caleb'i hapse atacak kadar delilim vardı. Anlaşma çok basit. Karımı öldürenleri bizzat kendim öldürmek istiyorum, aksi takdirde hep birlikte cehenneme gideriz. Heyecanla bir beyan verdim ancak ayakta durmakta zorlandım. Yine de madem yola çıktım sonuna kadar gitmeliyim, geri dönüş yok. Ertesi sabah istediğimi elde ettim. Moore, bizzat Morpheus tarafından, hayır, burada Bay Henderson olarak anılmayı tercih ediyor, verilen yoğun bir eğitim kursunu onayladı. Ben insanları öldürmeyi öğrenirken, Caleb de işe koyulmuş, ofisteki her adımımı gözden geçirmek için bir ekip kurmuştu. Yedekleri nerede sakladığımı imha etmek için öğrenmek istediler ama ne kadar aradılarsa da hiçbir şey bulamadılar. Moore sabrını kaybetti ve Henderson'a beni ortadan kaldırmasını emretti ancak odama geldiğinde çoktan ortadan kaybolmuştum. Ertesi sabah Londra'daydım ve karımın öldüğü yeri ziyaret ettim. Zaman kaybetmeden Gretchen'in her gün gittiği kahve dükkanının yakınına bir oda tuttum. Bunun Hortz'a giden bağlantı noktası olduğundan eminim. Kadın daireden çıkar çıkmaz kapısına gittim ve YouTube'da kilit açma videosu aradım. Daireye girdikten sonra Hortz'a ulaşmamı sağlayacak ipuçları veya herhangi bir şey aradım. Bir çekmecede bir silah buldum. Onu aldım ama Gretchen'in geri döndüğü sinyalini aldım ve ona pusuya yatmaya hazırlandım. Ancak tetiği çekme anı geldiğinde bunu yapacak kadar cesaretim yoktu, bu yüzden kaçtım. Apartmanda çektiğim fotoğraflarda bir kliniğin adını buldum ve web sitesine girdiğimde Hortz'un ekibinden birini gördüm. Basit bir kodla kliniğin tüm bilgisayarlarını kapattım. Sonra kılık değiştirip içeri girdim ve Gretchen'i bir kameranın önüne kadar tuzağa düşürdüm. Polen alerjisi olan Gretchen, havalandırmalardan içeriye büyük miktarda polen dolduğunu gördü. Eğer kadın soruyu çabucak yanıtlamazsa birkaç dakika içinde ölecekti.
Gretchen boğulmaya başladığında, eli ayağı tutmayan, ben ona karşı koyamadım ve Gretchen kliniğin dışına, sokağa kaçmayı başardı. Sadece telefonunu alıp kaçabildim ama şimdi yüzüm olaya tanıklık eden herkesin telefonunda yayınlanıyordu. Gretchen'in telefonundaki tüm bilgileri deşifre ettikten sonra Marsilya'ya geldim ama Henderson'la karşılaştım ve pek de dost canlısı görünmüyordu. Henderson, yine beni öldürme emri var ve bunu yerine getirecekti ama ben de bazı şeyler öğrendim, kafa karışıklığı yaratacak patlayıcılar yapmayı da dahil. Patlama o kadar büyüktü ki Henderson beni kaybetti. Bu yüzden şimdilik güvendeyim. Kiracının yardımıyla Türkiye'ye geldim. Planlandığı gibi burada bana önemli bir şey verecek bir temas kişisiyle buluşacağım. Nihayet kiracıyı buldum. O da benim gibi dosya kırma konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahip bir kadın çıktı. Birlikte Sarah için adaleti yeniden tesis etme şansımız olabilir, ancak önce Hortz'un ekibini bir iş için kiralamak isteyen müşteriler gibi davranmamız gerekiyor. A B D'ye dönen O'Brien, Moore ile benim davam hakkında konuştu. Bana istikrarsız olduğumu söyledi ve beni süresiz izne ayırdı. O'Brien, karanlık işleri sevdiği bilinen Moore'u tehdit etti ve o bunu bitirmek istedi. Eğer Bay Henderson, bayan ile şeffaf bir yolda gitmeyi kabul etmezse, sonu hapse girecekti. Bayan restorandan ayrılır ayrılmaz, asistanı ona Henderson, Ayen beni kovaladığına dair fotoğraflar gösterdi ve Moore'dan emir aldığını söyledi, bu yüzden harekete geçmeye karar verdi ve güvendiği birini gönderdi. Ben de İspanya'ya geri döndüm, önde gelen bir ekip arayan bir müşteri gibi davranmaya hazırdım. Orada, en zayıf halka gibi görünen ve muhtemelen bir şeyler ortaya çıkaracak olan Mişka'nın yerini belirledim. Takım arkadaşlarım Henderson, I N otele geldiğini söyleseler bile, planıma bağlı kalıp Mişka havuza girdiğinde yanına yaklaşmaya karar verdim. Çok fazla zamanım yoktu, sadece ona bir soru sordum. Hort nerede ya da sen ölürsün. Beklediğim gibi Mişka bana defol dedi, bu kısa sürede pişman olacağı ciddi bir hataydı. Kiracı olarak bilinen Kate, servis alanındaki kameradan bana ulaştı ve bodrum katına inmeme yardımcı oldu, ancak birkaç kişi beni takip ediyordu, Henderson da onlardan biriydi. Henderson beni yakaladığında, başka biri beni korumak için ortaya çıktı. O'Brien, A Y'nin gönderdiği kişi oydu ve şimdi ölüm kalım savaşı veriyorlardı. Henderson, I N bu adamı öldürdüğüne tanık oldum ancak o da yaralandı. Ona acıdığım için yardım etmeye çalıştım. Ancak Moore'un adamları yaklaştığı için Kate bana kaçmamı emretti. Otelden kaçmayı başarmış olmamıza rağmen, Caleb'in ekibi o gece sığınağımızı buldu ve bizi ortadan kaldırmak için birlikler gönderdi. Kate'in gizli bir geçidi vardı ve evlerin altından ve ara sokaklardan geçerek kaçtık. Birim eve ulaştığında Kate'in izleri silinmişti. Ancak bir tekne bizi fark edip ateş açtı. Ön camdaki kanı görünce Kate'in yaralandığını anladım ve direksiyonu hızla onun elinden aldım. Maksimum hızla ilerleyerek ajanları atlatmayı başardım. Ancak Kate aldığı ağır yaralar nedeniyle kurtarılamadı ve onu arabada bırakıp kaçmak zorunda kaldım. Karımın ve uzun süredir tanıdığım bir arkadaşımın ölümüne tanık olduktan sonra avcı moduna geçtim ve grubun başka bir üyesini buldum.
Birkaç sahte füze ile onu tuzağa düşürdüm. Eğer siper kapağından elini çekerse, Hortz'un yerini açıklamadığı sürece yüzlerce parçaya ayrılacaktır. Her şeyi itiraf etmiş olsa da, o kötü adamlardan biriydi ve onu asla yaşatmak gibi bir niyetim olmadı. Hortz son derece temkinli biridir. Üssü yalnızca tekneyle ulaşılabilen küçük bir balıkçı adasında bulunuyor ve neredeyse tüm rotaları kontrol ediyor. Ölü adamın telefonunu kullanarak ortaklarının doğrudan Hortz'a bir sevkiyat yaptığını belirledim. Şimdi gizlice hareket etmem ve muhtemelen onu bulmam gerekiyor. Tek sorun, gizli bir iş üzerinde çalışan ve son zamanlarda neler yaptığımı bilen Bear ile az önce karşılaşmam. Bear bana işi bitirip eve dönmemi söyledi ama artık yapamazdım. O ev artık bana ait değildi. Sarah orada değildi. Sonunda Bear beni bıraktı. Deli taklidi yapabilir. Ama ben tam ayrılır ayrılmaz, arkamdan biri bana saldırdı. Uyandığımda kendimi okyanusun ortasında bir teknede buldum ve Hortz beni bekliyordu. Orada, Hortz'un her zaman Moore için çalıştığını öğrendim. Yıllardır ortaktılar ve o, kurum için kirli işleri yapıyordu. Hortz bana bütün bunları anlattı çünkü bu gemiden sağ salim ayrılamayacağıma emindi ve zaferinden emindi. Beni izleyen Hortz, katil olmadığımı biliyordu. Hatta beni öldürmesi için dolu bir silah bile uzattı ama ben o fırsat karşısında adeta donup kalmıştım. Sonunda Hortz'un gözlerindeki korkuyu gördüğüm bir anla yetinip silahı indirdim. Ama tam o anda gemi arızalanmaya başladı ve kontrolü kaybettiler. Hortz bir açıklama istediğinde ona basitçe gemiyi hacklediğimizi ve artık uluslararası sularda olmadıklarını, bunun yerine benim planladığım bir pusu içinde olduklarını söyledim. Interpol trene biner, Hortz ve tüm adamlarını tutuklar. Amerika Birleşik Devletleri'ne döndüğünde O'Brien, Moore ve Caleb dahil tüm ortaklarının yolsuzluğunu kanıtlayan dosyaları alır. Caleb, hapishanenin yeni gerçekliği haline gelene kadar oldukça kendine güveniyordu. Bana gelince Henderson çamaşırhaneye adam gönderdiğim için bana teşekkür etmeye geldi. Hayatını kurtarmıştım ve eğer istersem bana birkaç yeni numara öğretebilecekti. Film, hikayenin başından beri başladığım projeyi tamamlamamla sona eriyor. Bu, sıfırdan kendi ellerimle monte ettiğim küçük bir uçaktı, karımın bana olan potansiyelime olan inancının bir hediyesi. Hikayem burada sona eriyor, kanala abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim ve yakında görüşmek üzere.